İbn Abbas radıyallahu anhümâdan isnâd-ı sahihle şöyle rivayet edilmiştir. Abdullah bin Abbas demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gecenin bir kısmında teheccüd için kalktıklarında şöyle dua buyururdu. Ya Rab, her hamd senin içindir. Sen göklerin ve her yerin ve bunlardaki her şeyin daimi müdebbirisin. Yine her hamd senin içindir. Sen göklerin ve her yerin ve bunlardaki her şeyin nurusun. Yine her hamd senin içindir. Sen göklerin ve her yerin ve bunlarda bulunan her şeyin sahibisin. Yine her hamd senin içindir. Sen haksın, senin vaadin de haktır. Seni görmek de haktır. Sözün haktır, cennetin de haktır. Cehennemin de haktır. Peygamberlerin de haktır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de haktır. Kıyamet günü de haktır. Ya Rab, ancak sana itaat ettim, sana inandım, sana güvendim, sana yöneldim. Yalnız sana dayanarak mücadele ettim. Aramızda yalnız seni hakem kıldım. Ya Rab, önce işlediğim ve sonra işlerim sandığım, gizli yaptığım ve aşikare işlediğim günahlarımı bağışla. Takdim eden, tehir eden ancak sensin. İbadete layık Tanrı yoktur. Yalnız sen varsın. Yahut senden başka ibadete layık Tanrı yoktur. Hakimane tasarruf da tam kuvvette Allah ile kaimdir.